Nezaket ve Haydar'ın oyunları. Hiç kızımı rahat bırakmıyor bu Haydar var ya, bak bak bak. Hiç kızımı rahat bırakmıyor hiç. Lan bıraksana kızımı rahat. Bak şuna bak bak, Haydar'a bak, Haydar Haydar. Haydar ne istiyorsun sen benim bal kızımdan? He? Sen benim bal kızımdan ne istiyorsun ne? Kardeşin ya oğlum o senin. He? Ne oldu? Işıkla mı oynayacaksın? Nezaket kızım. Atla şunun üstüne kızım. Saldır şuna kızım. Saldır şuna kızım. Bak bak bak. Ballığa bak ballığa. Saldır şuna, saldır şuna. Şuna saldır. Haydar'a saldır kızım. Hadi kızım. Hadi kızım. Nezaket ve Haydar. Bak yine gitti çocuğa saldırdı bak. Bak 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 canım. Ya ne istiyorsun sen bu çocuktan? Bıraksana peşine. Sobamız yanıyor. Gürül gürül. Kedilerim oynuyor. Keyfimiz yerinde. Dışarıda kar fazla yağmadı ama yine de var. Hah, hemen kaçın kapıya hemen. Hemen kapı açıldı ya. Hemen kapı açıldı ya. Hemen koşun. Heh, hadi kızım sen de koş. Daha karı bu sene gördüler. Karda oynamayı seviyorlar. Hiç boncuk gözlüm boncuk. Bak bak yine gitti onun peşine. Hadi gelin içeri. Üşürsünüz bak. Bunları içeriye sokmanın tek bir yolu var. O da ismini söylemek ve mutfağın orada durmak. Kapının önünde duruyorum, yine inanmıyorlar. Şimdi bak nasıl geliyorlar. Haydar, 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 Haydar. Haydar, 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 Haydar. Haydar, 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 Haydar. Gel oğlum Haydar. Nezaket geldi, Haydar gelmedi. Haydar, Haydar gel oğlum gel. Gel Haydar'ım. Gel. Gel Haydar'ım bak. Bak mama var burada. Bak mama mama. Mama diye kandırıyorum da giriyorlar içeri. Haydar deyince mecbur bir şey vereceksin. Yoksa bir dahakine yemezler. Yani kandıramam bir dahakine. Mecburen hemen biraz ödüllendirelim. Haydar yakala bakayım. Nezaket sen de yakala kızım. Heh. Hey Haydar'ım orada ya yavrum. Heh. Haydar ve Nezaket. Dışarıya kaçtılar mı? Bu şekilde alıyorum içeri.